Evet, bu dersimizde Mixer Brush Tool aracını anlatacağım arkadaşlar. Mister Bu Mixer Brush Tool aracı e, yağlı boya etkisi oluşturmak için kullanılıyor. Tabi bununla ilgili aslında çok sanatsal çalışmalar yapabilirsiniz. Biraz emek istiyor gerçi. Tablet olursa aslında daha da kullanışlı olabilir. Şimdi burada gene fırça ile ilgili bir araç Mixer Brush Tool. Renklerin birbirine karışımını sağlıyor. Gene burada bunun için en önemli püf nokta şu. Sağ tıkladığımızda bakın burada bazı araçları dikkatinizi çekmiştir. Bakın şurada kullandığımız araçlar, şuradaki yani fırça modelleri, şunların hepsi Mixer Brush Tool araçları. Yani böyle karıştırıcı veya şurada bir tane daha var. Art History Brush Tool. Bununla da ilgili örnek yapacağız. Art History Brush Tool aracı gibi. Bu işe yarıyor. Şimdi burada ben örneği seçiyorum. Mesela şurada üzerine geldiğimizde ya da şuradan bakabiliriz. Ee, Text only dersek bakalım. Rectangle, Thin Brush, bakalım hangisini seçeceğiz. Flat Point diyor. Bunu şuradan da bakabiliriz gene. Daha önce öğrendiğimiz e, brush paneline geldiğimizde şurada bakın e, shape yani tipi, buradan mesela round point veya buradan nasıl gözükeceğini bakın. Mesela round point biraz güzel gibi. Buradan bunun değerlerini ayarlayabiliyoruz. Yine aynı gibi. Buradaki brush tip shape anlatmıştık aslında ama bir bu ayar kalmıştı. Bunu da burada hızlıca bakın değerlerini deneyerek. Bunun yani sabit bir değeri yok. Burada dediğim gibi arkadaşlar kararı siz yapacağınız zaman seçtiğiniz etkide nasıl bir şey oluşturacaksanız onu veriyorsunuz. Gene buradaki spacing değeri etkinin nasıl oluşacağını, bakın fırçanın ucundaki etkinin nasıl oluşacağını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela ben bunu seçtim. Bakalım bir değerimiz nasıl olacak. Şimdi geldim buradaki size değerime bakıyorum. Şöyle, evet. Şimdi bir önce hareket ettirelim bakalım. Buradan neyi seçeceğiz? Bakın buradan da şunu seçiyorum. Bakalım nasıl bir etki oluşacak. Biraz büyütelim fırçamızı. Çok bir etki etmedi zannedersem. Bakalım. Tabii özür dilerim. Ee, gene aynı hata yaptık. Buradan imajdan image size'ımızı gene yüzde otuz yapıyorum. Hep unutuyoruz. Evet, şimdi fırçamızı bakın hareket ettirdiğimizde artık daha hızlı işlem yapacaktır bilgisayarımız. Evet. Şimdi ben hareket ettirdiğimde bakın etkiyi, fırçayı burada şöyle biraz zoom yapıyorum. Bakın şu şekilde. Biraz küçültelim. Evet, şöyle bakın. Renkleri birbirine karıştırarak bakın şu şekilde.
Şöyle biraz hızlıca yapacağım. Ders fazla uzamasın diye. Sadece etki görün diye. Siz daha detaylı çalışmalar yapabilirsiniz. Daha farklı resimlerde. Her türlü resimde kullanabilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum. Renkleri birbirine karıştırıyor. O yüzden mümkün mertebe renkleri çok fazla yakın seçmemeye gayret edin. Çünkü bakın karıştırınca tabii çok farklı o zaman renkler ortaya çıkıyor. O da istemediğiniz sonuçlar doğurabilir. O yüzden birbirine yakın renklerden sol tuşa tıklayarak o renkler arasında giderseniz biraz daha etkisi güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi şöyle fırçamızı aşağıya doğru, burası tek renk olduğu için bakın çok kaydırdım. Burada tekrar hareket ettirdiğimde tabii çok da önemli değil. Sonuçta yağlı boya izlenimi verdiği için biraz büyütüyorum. Bakın şöyle biraz küçültelim. Fırçamızın ucuna geldim. Evet bakın parmakları şu şekilde şöyle bir görüntü. Devam ediyoruz buradan. Hızlıca yapıyorum bakın. Buradan fırçanın ayarlarını değiştirerek daha farklı etkiler de oluşturabiliriz. Gene yukarı doğru bakın birbirine renkleri karıştırıyorum. Mixer zaten karıştırıcı demek. Evet, şu şekilde renkleri birbirine kaynaştırarak. Dediğim gibi ne kadar detaylı çalışabilirsek, ne kadar hassas olursak her projemizde çok daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Bunlarla ilgili daha farklı uygulamalar ilerleyen derslerimizde yapabiliriz. Önemli olan ilk eğitimimiz olduğu için bu temel seviyede Photoshop'u anlatmaya çalışıyoruz. Hiç bilmeyen bir kullanıcı için. Eğitimlerimiz o şekilde devam ediyor. İlerleyen derslerimizde farklı eğitimlerde yapılabilir. Daha ileri seviye eğitimler. Tabi burada gene ne kadar da başlangıç seviyesi desek de gene farklı uygulamaları, ileri seviye uygulamaları da göstermiş oluyoruz bazı derslerimizde. Evet, şöyle tamamladık şeklimizi. Bakın normal hali bu. Şöyle e, History panelini açıyorum. History panelini nereden açıyorum? Windows'dan History panelini açtığımda bakın mixer yaptığımız alanlar burada. Tıkladıkça bu alanlar oluşuyor. Şöyle geldiğimizde evet, ilk noktaya basarsam çok büyük gelecek. Bakalım, tabii çok fazla ileri gittiğimiz için evet şöyle bakın çok büyük haline geldi. Şu halinden.
Bu hale geldi. Ya bunun üstüne tabii farklı işlemler yapılabilir. Bunu mesela kontrol J ile duplicate yapıp bir tane daha oluşturuyorum bundan. Bunun aynısından buradan e, filtre galerisinden atıyorum mesela farklı efektler uygulayarak bunun üstüne farklı görüntü. Mesela şunu seçiyorum. Buradaki değerleri sekize üç sıfır yaptım. Şöyle mesela bunu da buradan overlay yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Evet. Çok daha farklı bir etki oluşturabilirsiniz. Bunu sadece bu kısmını kırpabilirsiniz sonra yaptıktan sonra. Şurayı alabilirsiniz. Bu da bakın üçler kuralı dediğimiz şu ara, ara e, şekli tam şuraya denk getirirsek bakın şöyle biraz daha farklı bir hava katmış oluruz. Evet, fotoğrafımızı kesiyorum. Şu şekilde bunu herhangi bir projemizde kullanabiliriz. Daha da üstüne çalışılabilir. Farklı efektler ekleyebiliriz. Bunun gibi resimlerimizi yağlı boya ile boyanmış izlenimi verebiliriz fırçamızı. Daha hassas çalışırsak daha da profesyonel sonuçlar doğurabilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.